Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft modlu Survival'a başlayacağız sizinle. Tabii ki seri efsane olacak. Hatırlarsanız ben bir sandık modu bulmuştum hatırlıyorsanız. Yani ekstra sandık içini ıı, ayarlayabiliyordunuz. Ben gene bir ayarladım. Bu arada çok güzel bir texture pack, texture pack kullanıyorum arkadaşlar. Umarım seversiniz. Faithful altmış dört kere altmış dördü kullanıyorum. Minecraft'ta son sürüm arkadaşlar. Yani en son çıkan Minecraft. Haberiniz olsun. Ya da Minecraft'ta yeni bir güncelleme geldi. Bir silah gelmiş de. Ben Minecraft'ı güncellemedim arkadaşlar. Güncellerse, çünkü bende güncelleme gözükmedi. E, güncelleseydim iyiydi yani. Evet arkadaşlar, neyse dünyaya gelince ben videoyu başlatacağım. Arkadaşlar şu an giriyor. Tam yükleniyor yazısı geldi arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi az kaldı beyim yani. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi survival, modlu survival gibi ben gene eşyalar falan kurdum. Ayar, bunları ayarladım arkadaşlar aynı chest'te.
Ben bunu kısmıştım ya. Yapmamıştım.
Şöyle arkadaşlar, bunları alıp giyiyoruz. Şimdi da diğer alalım efsane. Şöyle iki tane şeyimiz var. Bir de crafting table'da bir şeyler falan yapacağım ev bulunca orada. Bir de burada kupalarımız var. Kup diyor yani. Şimdi bunların hepsini alacağız. Şimdi. Evet arkadaşlar, son kez söyleyeyim, Minecraft'ta son sürümü bu. Date. Yani Nether update'i var arkadaşlar. Ya, texture pack zaten onu bile etkiliyor yani. Şu an ileriki bölümlerde göstereceğim ama haberdar olun diye söylüyorum. Bakın köyümüz burada. Şu an yani. Şöyle güzelce gidelim.
Oo, demir hemen alayım. Kaka. Demir güzeldir de yavaş kazıyor. Vallahi yavaş kazıyor. Defa yavaş kazan bir demir kazma gördüm. Hızlı kazması lazım bundan. Hata var. Game hata, game hata. Tamam arkadaşlar. Ben şöyle kırık taşı al. Ve tabii ki de buraya garı koyacağız. Anacığım, neden, na, nasıl çıkacağız biz? Bakın şunu ben kırayım. Şunu alayım ve geri koyayım. Hani çıktık çaktırmayın. Bozdu köyü biraz. Kedi falan da alırım belki evcilleş. Ama ben hangi ev? Tabii ki de bu ev yani. Ne mantık konuşursak ben bu evi seçerim. Kanka ben o taş kesiciyi alsam mı? Ya da almayayım, senin olsun. Hadi bay bay. Sandalye falan filan da yapacağım ben. Buraya şimdi koyacağım sandalye. Biraz odun bulmamız gerek. Çok azıcık odun bulmak gerek sandalye. Evet arkadaşlar. Şuradan neyse. Bir şöyle sandık bulduk burada. Şunları adam akıllı bir sıra uy topla bütün patatesleri koy şunu şöyle. Şöyle sana yataklar. Sandık. Evet. Böyle şuradan bir bu kadar kupu koyalım. Gereksiz yer kaplar belki, bilmiyorum. Abi bir dakika, bu yatak koymayı unuttuk he. Böyle beyinsiz ki. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar biraz ocak odun toplamaya gidelim. Şurada bir ağaçlı vadi oluyor. Benim, çünkü kaç senedir Minecraft oynadığım için biliyorum. Daha arkadaşlar ben ne kanalım yokken Nether Update öncesinde Minecraft, hatta Minecraft yüklemeden önce bile ona benzer o Minecraft'ın eski sürümlerine benzer eski sürümlerine modlanmış başka oyunlar oynuyordum. Minecraft gibi yapılmış. Oh, yirmi yirmi dört, oh, kırk tane. Şimdi arkadaşlar hemen bir sandalye yapalım. Köyde olduğumuz için arkadaşlar tabii de ben şey sandalyeyi seçeceğim. Sandalye. Zaten öbürü betonla yapılıyor yani zor. Şöyle alalım.
Şöyle bir crafting koyalım. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi biliyoruz zaten yapımını ben. Evet, verdi dört tane arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçek sandalye. Yani bu bir canlı falan değil. <laughs> Yanlış anlamayın arkadaşlar. Canlı değil bunlar. Basbaya sandalye yani. Aha, koyuyorsunuz. Basbaya koyuyorsunuz bunu yani böyle. Oturmalık bu sandalye arkadaşlar. Nasıl da oturacağınızı merak edenler bilebilir. Onlara da hemen nasıl oturacaklarını göstereyim. Texture pack bunları da mı etkiliyor acaba? Buna böyle buna böyle bakın arkadaşlar. Eğer çift basıp böyle yaparsanız ben, ben kırmıyor. Heh, heh, böyle çift basarsanız yapar. Kırar arkadaşlar. Ama dur. Ha böyle dibine gelip sağ tık yaparsanız böyle bir yazı geliyor arkadaşlar ve oturuyorsun. Ama ben koltuk falan da koyacağım, tamam mı? Koltuk falan da koyayım şuraya. Yukarıya koltuk yeter olmalı arkadaşlar. Çünkü hile olur. <laughs> Şöyle olduk. Şöyle de. Hadi bakalım arkadaşlar. Tak şunu. Koltuk böyle yapılmıyor. Böyle. Şunu şöyle. Koltuk geliyor iki tane. İşte şöyle bir koltuğumuz var. Şöyle. İki tane oturmalık yerimiz olsun. Koyun şöyle ikisini böyle. Yani. Bunu da böyle yanına gelip bir saniye arkadaşlar, videoyu durdur. Arkadaşlar geri geldim. Böyle fırçamız vardı değil mi? Bu fırça işe yarıyor. Heh. Şunu böyle rengini değiştiriyorsunuz. Sofanın. Tamam, bu böyle kal. Yapmıyor lan. Arkadaşlar ben bu renkleri istemiyorum.
Mor turuncu. Bunu da turuncu. İşte. Şimdi biz bu fullüğüne kıralım. Şöyle demir baltayı. Bunu da şöyle koymamız gerek arkadaşlar. Ben, ben çok iyi biliyorum. Kahverengi. Bu renk var. Bu renk. Bu renk çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bir dakika. Hmm. Neyse arkadaşlar. Bu arada modumuzda bir de çok sevilen kahve makinemiz var. Bunu da koyalım hemen bir yere. Vallahi canım çekti. Kahve içeceğim şimdi arkadaşlar. Vallahi canım çekti. Bu da kahve enerji veriyor bize. Tabii mantıklı konuşursak ver verir. Şöyle kırabilirim ben. Dıt. Hemen demir baltayla iki lokma kırdık hemen. Şöyle kahveyi koyacağız makinamızı. Oo, meşhur kahve makinamız. Şöyle içine de bir kup koyacağız. Kup. Kup. Koy kupu. Bize kahve verecek. Versene. Şöyle. Ha, bu da şu an doluyor arkadaşlar. Şu dolma bitecek birazdan. Bitti. Şimdi çıkartıyorsunuz, alıyorsunuz. Bunu böyle için size enerji veriyor bu ya. Ha bakın arkadaşlar, hız verdi. Kahve insana enerji verir tabii ki de. Şimdi hızlı hızlı bir maden kırmaya gideceğim. Taşa ihtiyacımız var. Bakın arkadaşlar ne kadarlığına verdi. Ha, kısa bir süreliğine vermiş. Tekrardan.
Heh, tamam, normale asış döndü. Kıralım hemen şöyle. Bu ellerin altından çıkma ihtimali var. Şöyle.
Yani biraz zor yani.
Kırar mısınız? Ok verdi taş. Şöyle. Çok değişik. Dıps.
Ama idare ederse bir şey olmaz.
Bir tane bir tane. Şimdi arkadaşlar kıralım. Sekiz. Durmuş.
Maske alayım ya.
Şöyle. On. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi hemen fırınımızı yapalım. Aslında demirden falan filan da bir fırın yapılıyordu da ben sonraki videoda Ersin Çakı web sitesine gideceğim arkadaşlar. Çünkü mod Ersin Çakı'dan nasıl olsun abimiz. Bu arada arkadaşlar ben bir ayarı unuttum. Her zaman gündüz almıştım ben arkadaşlar, gece olmasın diye. Videoya kadar beklemiştim çünkü arkadaşlar. Ok var.
Yok ya. Maskeler nerede ya?
Dın dın. Salonda, salonda.
Ha?
Salonda.
Yok, salonda dedim.
Ya ne demek ya? Neyse arkadaşlar boş ver. Heh. Her zaman gündüz. Allah. Kahvesiyle. Oh, oh. Hidrojen, oksijen, oksijen. Attık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Eren'in o tanıttığı moddan bu kat kat daha iyi. Neden söylüyorum? Buradaki ev eşyaları gerçek arkadaşlar. Kırılıyor elle çünkü. Ona canlı yerine canlı geldi arkadaşlar. Oo, yağmur. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyordu. Galiba değil mi arkadaşlar? Evet öyleydi. Bir gece yapacağım çünkü çok sevdiğim bir mod daha var arkadaşlar. O moda bayılıyorum.
Player. Bayıldım bir. Onu şimdi yapmayacağım. The Chemical, Chemical X diye bir iksir var bir de. C yazacağım. C. Ha buradaymış doğa bölümünde. Ha böyle yapılıyor. Değil mi? Doğa bölümünden. Şimdi arkadaşlar şuraya bir komut yazacağım. Gibi. Bu komut güzel. Gibi. Et p. Benim. Give et p. Neydi arkadaşlar? C H C H C H Mi Dakika arkadaşlar. Hatalı bir şey, dur bir bakacağım. Chemical. He. Tamam. Chemical C gibi H P C H Chemical X Chemical Ha H P Mutant Mutant iki nokta üst üste Chemical Chemical C Chemical alt tire X bize birkaç tane versin. yedi tane versin. Tam bize yedi tane Chemical X verildi. Şimdi gece yapacağım. Ve mod, o şeyin ne işe yaradığını göreceğiniz. Hemen gece yarısı yapalım. Ve aslında korunaklıyız da Creeper'a falan denemeyeceğim. Creeper çünkü acayip derece sakat vuruyor.
Doğdu işte. Dur kanka ya, ben Enderman istiyorum ama. İskelet olur mu lan? O Enderman'ı havaya uçurdu. Oo zombi, dur bir. Bak kapışmayı izleyin. Iron Golem'i alacaklar ama. Iron Golem ölecek muhtemelen. Ne karışmayacağım o kavgaya da. Ben şu iskeleti bir çeviresim geldi. Şu, şu iskeleti ben bir çevireyim. A, atamıyorum lan. Atmam lazım benim bunu. Böyle atıyoruz. Değil mi? Ee, aa, no. No, no, no. Gel. Gel ben seni bir bitireyim. Uy, tek attı. Anacığım. Oğlum adam tek vuruşta beş yüz falan vuruyor lan bebek var. Lan oğlum senin bu özelliğin var mı? Bak geberdi. Ya geberirsin böyle bebiş. Sen kime bulaştığını sanıyorsun böyle? Pro'yu, sen Pro'ya bulaştın galiba. Pro. Adamım. Lan adam. Uy, Creeper da patladı. V S başlatın. Uy. İskelet buna ok atsa. İs, bu iskeletle kapışsa olmaz mı? Anacığım! Ya adam tek vuruşla dört kalp götürüyor. O böyle salak oyun olur. Ay oyun diyor mod. Allah Allah. Ye ye ye. Oh götür götür. Oy. Anacığım, anacığım. Çık çık. Seni öküz bebek şey. Anacığım. Oğlum üç kalbim kaldı. Üç kalbim kaldı. Ye. Oğlum üç kalbim falan kaldı. Oğlum baya pismiş. Oğlum bu baya pismiş. Oğlum bu baya pis vuruyor. Bu bebek, bu nasıl bebek lan? Fıtıl fıtıl olur lan bu kocaman lan. Eşek kadar fıtıl çıktı. Eşek fıtıl. Oy. Geberdim. Geberdim ben, kaç eve. Kaç eve ya, düzenimizi bozacak bu yoksa yani. Uy, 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 Arkadaşlar ben bunu bir kreatif modda işini bitireyim. Ölürüm ben yoksa valla. Uy ya. Oğlum çok pis vuruyor şaka bir yana yani. Yaratıcı. Oğlum geberdim galiba. Heh, tamam. Ver bir bana. Bu iksir. İksirler işe yaramıyor arkadaşlar galiba dolayı. Nerede o anında hasar? Abi bir dakika, bu, bu can anında sağlıktan hasar yiyor bu. Bunlar her şeyin tam tersi oluyor bunlara. Bakın. Okey, her, herkes hasar yiyor. Adam kafayı yedi ya. Aa. Normalde hasar yemesi gerek. Yok. Bu buna kalp veriyor işte arkadaş. Oy, illa bana bunu arkadaşlar. Arkadaşlar survival yaptım ama gerçekten pişmanım. Yani herif köyü falan ham yapıyordu, az kaldı. On bir alt, alt tarafı gösterelim dedik. Oğlum işimizi bitiriyordu ya. Bu boğulmuşları da artık arkadaşlar survival modda göreceğiz biz bunları. Yani anlarsınız. Denizde mesela göre karşınıza çıkar bunlar. İhtimalle. Şimdi arkadaşlar huzurlu bir şekilde kahve içmek istiyorum. Aşağı gidip. Ne haber kanka? Kahve yapayım mı sana da? Kahvemiz oluyor. Evet. Video şimdi bitti zaten arkadaşlar. Of, tamamdır. Kahvemizi aldık. Dakika şöyle oturacağız. Oğlum otursana. Oğlum oturamıyorum ya. Sinirim bozuldu, oturamıyorum. Şey bak. Of, oturacağı yok bunun ya.
Heh, tamam oturduk. Oh şöyle arkadaşlar bir kahve dökeyim. Ah çok güzeldi arkadaşlar. Burada otururken ki ekranda size bir göstereyim ben. Merak etmişsinizdir. Otururken böyle gözüküyor karakter. Şöyle sonradan. Karakter otururken böyle gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Şöyle ne yaptığımızı hemen sayayım. Köy bulduk. Yani daha doğrusu ben hep ayarlamıştım. Mutant eve, eve eş, ev eşyası koyduk. Kahve makinamız oldu. Kahve içtik. Ve son olarak mut, küçük mutant zombiyle kapıştık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Arkadaşlar sonra video görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.